Ve yustahabu limen aleyhi qada en yubadira bihi liyeteaccele beratu zimmetihi. Şimdi kaza orucunu tutan için müstehap olan şeylerden birisi de zimmetinin beraatini çabuk yapmak için, zimmetinden hemen onu beri etmek, kazasını bir an önce ödemek için hemen ona teşebbüs etmesi mümkün olan hem en ilk vakitte hemen ona acele gitmesi lazım gelir. Yani bir şeydir bu, müstehaptır. Ramazan orucunda kazası varsa ondan sonra imkanı bulduğu ilk anda hemen ödeyecek. Çünkü ölüm ne zaman gelir bilinmez. Allahu Teala'nın bu bir şeyidir, emridir. Senin üzerinde bir borçtur. Bir an önce zimmetini o büyükten beri etmen müstehaptır. Ayrıca bir müstehap olan şey de ve en yutabi'ahu izâ şer'a fihi. Kazaya başladığında peş peşe tutması müstehaptır. Yani diyelim ki 10 gün o senenin Ramazan'ında orucu varsa, kazası varsa 10 günü arka arkaya tutması müstehaptır. Çünkü Ramazan'da arka arkaya tutuyor. Onu da aynı onun gibi yapması müstehaptır. Bunlar müstehap dediğimiz vacip değil ama sünnet olan, sevap olan budur. فَاِذَا أَخَّرَ الْقَضَاء اَوْ فَرَّقَهُ صَحَّ ذَٰلِكَ وَخَالَفَ الْمَنْدُوبِ. Eğer kazayı tehir etse, yani hemen mübaderet etmedi de erteledi veya da beraber tutmadı da ayrı ayrı tuttuysa menduba muhalefet etmiş olur. Sünnete muhalefet etmiş olur. İlla ennehu yecibu aleyhi'l qada fevran izâ bakiye ala Ramazan es-sani bi kadri ma aleyhi min eyyami Ramazan el-evvel. Yalnız şimdi bu noktaya dikkat edin. Burada yine Hanefiler muhaliftir. Hanefi ve Şafiler, Şafi'nin muhalefeti azdır gerçi. Diğer Ramazan gelmesine kadar onu kaza edecek diyor. Eğer şimdi normalde Ramazan orucunun kazasını erteleyebilir. Müstehabba muhalefet etmiş olur ama caizdir. Fakat ikinci Ramazan'ın gelmesine ancak o kişinin kaza orucu kadar bir vakit kaldıysa, yani 10 gün kaza edecektir o kişi. Ramazan'a da kaldı 10 gün. İşte diyor orada hemen o 10 gün kazayı tutması artık vacip olur. Fevren vacip olur. Ertelemesi uygun olmaz.
Hanefi buna muhaliftir. Şafii'nin de bir muhalefeti var. Cüzidir onun muhalefeti. Şöyle, Hanefi diyor ki men neva kada burası mıdır? Ha yok, şu kalu yecibu kada Ramazan vücuben muvessan bila takyidin bi vaktin. Ramazan orucu vaciptir fakat muvessa, böyle genişlik gösterilerek vaciptir. Geniştir. Herhangi bir vakitle tayin edilmemiş. Fela yesemu bi teahhurihi ila en yedhule Ramazan es-sani. İkinci Ramazan girinceye kadar gecikmesiyle de kişi günahkar olmaz dedi. Yani ikinci Ramazan da gelse Hanefi dedi günahkar değildir. Fakat illa müstehap olana muhalefet etmiş oluyor. Bir kerati var, tenzih kerati. Ama bir ceza gerekmez, günah gerekmez. Fakat Şafii dedi yecibul kada fevran eydan izâ kâne fıtru fi Ramazan amden bidûni özrin şer'i. Eğer kasten hiçbir özrü olmadan fıtrı orucu yemesi, oruç tutmaması kasten olduysa onun dediği şeyi orucu hemen kaza etmesi, fevren kaza etmesi vaciptir dedi. Burada bir Hanefi'nin şeyi, genişlik gösteren bir Hanefidir. Peki ikinci Ramazan girerse ne olur? وَمَنْ أَخَّرَ الْقَضَى حَتَّى دَخَلَ رَمَضَانَ الثَّانِي وَجَبَتْ عَلَيْهِ الْفِدْيَةِ. Eğer ikinci Ramazan girinceye kadar orucu tehir etse bu sefer ona fidye lazım gelir diyor Hanefi hariç. Hanefi'de caizdi bu. Fakat diğerler diyor fidye lazım gelir ziyadeten anil kada. Yani kazayı tutmakla beraber. Bir tane oruç tutacak, bir tane de fidye verecek diyor. Bunun sebebi <clears throat> şimdi Hazreti Ayşe validemiz diyor ki biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetini görmekten dolayı ta Şaban'a kadar o kaza orucumuzu tutamazdık diyor. Yani Ramazan'da bazı mazur oldu, orucu tutmadı. Onu ertelerdi Resul-i Ekrem'in hizmetiyle meşgul olduğu için ta Şaban gelinceye kadar. Yani artık o Şaban'dan sonra Ramazan ayı geliyor. Yani ikinci Ramazan'a bırakmıyordular. Yine ayrıca İbn Abbas'ın, Ebu Hureyre'nin rivayetleri var. Buna kefaret icap eder dedikleri için.
Onlar bununla buradan vücuba hükmediyorlar. Diyorlar ki Ramazan'da diğer Ramazan gelmeden onu kaza edecektir. Kaza etmez de Ramazan ayı gelirse ondan sonra onu tutacak ama bir tane de fidye verecektir ayrıca diyor. Hanefi'de gerek yoktur diyor.